Biz seni çok özledik. Sen bizi hiç özlemedin mi? Düşman mıyız artık Yeliz?
Yok canım, ne düşmanlığı. İyiyim ama ben burada. Hoş geldin. Geç, içerideler.
Yeliz, kim geldi?
Ablam gelmiş hala.
Bugün okula
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk hala.
geleceğinizi tahmin etmiyordum.
Neden geldin?
Hoş geldin Elif.
Utanılacak bir şey yapmış değiliz ki.
Hoş bulduk enişte.
Geç otur.
Al anahtarlarını. Artık arkadaş olmadığım...
Ben de sizi özledim.
Bana dedeme yalan söylediğin, bizi kandırdığın için bitti.
İşte hep hayat gailesi kızım. Ne olsun.
Söylemek için uygun bir zamanı bekledim. Tabii eğer izin verseydin.
Yanlış işin doğru zamanı olmaz.
Ben içerideyim. Siz hala yeğen <laughs> rahat rahat konuşun.
Eniştenin yanında soramadım da hayırdır kızım bu saatte? Kızlar iyi mi?
İyi sayılır hala.
Nasıl sayılır?
Bilge'nin durumunu biliyorsun. Geçen fenalaşmıştı hani. Arkadaşım doktora götürmüştü. Sonuç pek iyi çıkmadı. Doktor ameliyatı daha fazla erteleyemezsiniz diyor. Sandığımızdan çok daha riskliymiş bekletmek.
Vah vah. Eh be kızım. Hep en son bana geliyorsunuz. Kaç kez söyledim önce benim haberim olacak diye. Şakası mı olurmuş bu işlerin, inadı mı? Hemen yaptıracağız tabii. Hemen. Hiç düşünme sen. Ne gerekiyorsa ben halledeceğim. En iyi doktorları ayarlarız. Ah be kızım. Niye bunları tek başına sırtlanıyorsun? Koca bir dağın altına girmişsin, kaldıracağım diye uğraşıyorsun.
Her neyse, açıldın mı biraz?
İyiyim hala, sağ ol. Ben bir Yeliz'i göreyim mi?
Gör tabii, gör.
Gir.
Yarın Bilge'yi hastaneye götürüyoruz. Tetkikleri yapılacak. En kısa zamanda da ameliyat olacak. Zor bir ameliyatmış. Bizim için de zor bir süreç. Güçlü durabilmemiz için birlikte olmaya ihtiyacımız var. Sensiz eksiyiz. Bunu unutma ablacığım.
Abla?
Canım.
Geldin demek.
Gelmem mi? Nasılsın?
Ne bileyim, korkuyorum.
Korkuyor musun? Sevinmen lazım, akıllım. Artık evde pineklemek yok. Sana söyleyeyim, bu işin tek bir negatif yanı var.
Ne?
İşten kaytaramayacaksın artık. Onun dışında bu defa sonuna kadar pozitif olma zamanı, anlaştık mı? İnan bana her şey çok güzel geçecek. Biz yanındayız.
Oo.
Canım benim. İyi ki geldin.
Teşekkürler.
Evet. Hastamız da gelmiş. Şimdi Bilge Hanım'la küçük bir tur yapacağız. Siz burada bekleyebilirsiniz. Beklerken de bir şeyler içebilirsiniz. Değil mi?
Ben gitmek zorundayım ama akşama buradayım. Tamam mı bir tanem? Korkacak bir şey yok. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi ben çıkıyorum. En ufak bir terslik olursa arıyorsunuz, tamam mı?
Hiçbir terslik çıkmayacak.
Evet, çıkmayacak. Görüşürüz.
Daha ne kadar halada kalmayı planlıyorsunuz Yeliz Hanım?
Orada iyiyim ben, rahatım yerinde.
Demek orada iyisin, rahatın yerinde. Güzel. Biz niye düşünemedik? Aslında hepimiz daha rahat olduğumuz yerlere gidelim. Elif kardeşlerine bakabilmek için okulundan vazgeçip elin kokoş karılarının ağız kokusunu çekmesin. Ben kafede ona buna hizmet etmeyeyim bütün gün. Hepimiz en rahat olduğumuz yerlere dağılalım, öyle değil mi Yeliz Hanım? Önemli olan rahat etmek ha.
Neymiş peki önemli olan?
Önemli olan aile olabilmek. Her ne olursa olsun sımsıkı kenetlenebilmek. Aynı yokluğu, aynı acıyı, aynı sevinci paylaşabilmek. Birimizin eline kıymık batsa diğerinin onun acısını yüreğinde hissetmesi. İşte önemli olan bu.
O zaman neden babamın öldüğünü bizden sakladınız? Bu mu acıyı paylaşmak, bu mu aile olmak?
Ya biz hata yapmadığımızı söylemiyoruz ki Yeliz'ciğim.
O zaman ne istiyorsunuz benden? Neden tek suçlu benmişim gibi davranıyorsunuz? Önce siz benim elimi bıraktınız.
Hatamızı telafi etmemize izin ver. Hata yapmayan birini sevmekte ne var ki? Ama biz bu yüzden aileyiz. Hatalarımızla birbirimizi sevmek için, hatalarımızı tamir etmeye izin vermek, yardım etmek için. İlk fırsatta arkasını dönüp giden senden, ailenden olamaz. Olmamalı. Yani bence.
Ben Bilge'ye bir bakayım, uyanmıştır belki.
Makinemi bir görsen çok afili. Telaştan aklıma bile gelmedi getirmek. Ameliyattan sonra her gün fotoğrafını çekerim. Sen de arkalarına o günkü ruh halini yazarsın. Bir nevi fotoğraflı günlük işte.
Nereden de aklına geldi bu?
Bilmem. Sen seversin böyle şeyleri. Sevmez misin?
Severim.
<laughs>
Ben seni çok özlemişim abla. Seninle didişmeyi bile özledim biliyor musun?
Ben de.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım fısır fısır?
Söylenmez sır.
Bak sen, bacak kadar boylarına bakmadan sırda saklarlarmış.
Ne oldu abla? Sen neden döndün?
Doktorla ameliyat tarihini netleştirmeye geldim. Ya herkes de aynı soruyu soruyor. Bu kadar mı sıkıldınız benden?
Olur mu öyle şey? Keşke sen çalışmak zorunda kalmasan da her gün bizim yanımızda olsan.
O zaman senin kitaplarını kim alacak, Cimci mi?
Ben doktorla konuşayım. Bir şeye ihtiyacın var mı canım? Canın çektiği bir şey falan?
Yok. Siz yanımdasınız ya yetiyor bana. Bir tek burada böyle yatmak çok can sıkıcı.
Kıyamam meleğime.
Biz hazırız abla.
Sağ ol canım. Biz de hallettik işimizi.
Abla.
Efendim?
Bir şey daha var.
Dinliyorum. Hayatım söylesene.
Abla ben eve geri dönmek istiyorum. Tabii eğer sen izin verirsen.
İzin mi? İzin ne demek hayatım? Orası senin evin zaten. Seni bekliyor.
Hiç, şaşkın. Bunu mu düşündün 40 saat?
Bu gece halamda kalayım diyorum ama. O kadar destek oldular. Apar topar bırakmayayım onları da. Hem vedalaşırım falan.
Tamam canım.
Sadece bu gece ama.
Hı hı, sadece bu gece.
Ablam.
Yani her şey için teşekkür ederim. Bu gece de buradayım. Yarın erkenden gideyim diyorum.
Ne demek kızım? İstediğin zaman yine gel.
Nasıl erkenden gideyim diyorsun? Artık bizde kalmayacaksın yani.
Bana burada kaldığım süre boyunca çok iyi davrandınız enişte. Gerçekten hakkınızı ödeyemem. Ama Bilge'nin durumunu biliyorsunuz. Böyle bir durumda ailemi yalnız bırakamam. Onların yanında olmam gerekir.
Haklısın tabii. En doğrusu bir arada olmanız. Ama unutma teklifim baki. Gideyim de şu yemeği pişireyim bari. Saat kaç oldu?
Demek bu kadar kolay ha?
Kolumu acıtıyorsun enişte.
Hani çok iyi vakit geçiriyorduk? Hani ben çok kafa adamdım?
Öylesin enişte ama...
Bu işin aması falan yok Yeliz. Ben senin için nelere katlanıyorum haberin var mı? Bugün polis geldi kapıma. Mahkemeye çıktım.
Ne? Aa!
Yaptığın kaza yüzünden sorgulandım. Ben hapiste yatmayı göze alıp seni ele vermiyorum. Sen bana bu şekilde mi teşekkür ediyorsun? Hiçbir yere gitmiyorsun Yeliz. Burada, bu evde benim yanımda kalmaya devam edeceksin. Kimseye hiçbir şey anlatmayacaksın. Ablanlara bile. Duydun mu beni? Yoksa hemen şimdi gider, polise bütün olanları bir bir anlatırım. Sen de ehliyetsiz araba kullanmak ve kaza yerini terk etmekten tıpış tıpış hapse girersin. Bir de kaza sigortasına ödenecek binlerce lira var. Nasıl ödeyeceksiniz Yeliz Hanım? Adamlar gözünüzün yaşına bakmadan oturduğunuz koltuğa kadar alırlar. Kardeşlerinle aç açık kalırsınız. Seçim senin.
Ne yapacağım ben ya? Efendim.
Yarın kaçta gideceksin yavrum? Ona göre kahvaltı hazırlayacağım da.
Hala yarın gitmeyeceğim ben.
Anlamadım.
Gitmeyeceğim dedim.
Neden, ne oldu? Yarın gideceğim demedin mi sen?
Dedim ama fikrimi değiştirdim. Tabii senin için de bir sakıncası yoksa.
Sakıncası yok da salondan odaya ne zaman değişti fikrini anlamadım.
Ben hastaneden etkilendim galiba hala. Acele karar verdim. Odama girip sakin kafayla düşününce ablamlarla yapamayacağımı anladım.
Başka bir şey olmadığına emin misin?
Eminim tabii. Ne olabilir ki?
Orasını bilmem ben. Ama bu yaptığın çok ayıp. Oyun mu oynuyorsun benimle? Bir daha zırt pırt fikrini değiştirmesen iyi edersin. Çayım bitmiş, tazeleyeyim mi?
Bardağı götür yeter. İçmeyeceğim başka. Gece uyuyamıyorum sonra.
İyi, hadi gel yatalım o zaman.
Ya sen yat. Ne zaman yatacağımı senden mi öğreneceğim?
Kız kaçta gidecekmiş yarın?
Gitmeyecekmiş. Fikrini değiştirmiş. Çocuk var sanki karşısında. Bana kalsa şimdi koyarım kapının önüne ya neyse. Cansu benimle olmadıktan sonra ne yapayım ben bunu? Kaldı başımıza işte.
Tamam tamam. Uzattın yine. Ya bir lafı da kısa kesmeyi öğrensen.
Sayısının 69 bini geçtiğini açıkladı.
Bugün şöyle deniz kenarına bir uzanalım diyorum. Ne dersiniz? Yani isterseniz Şile'ye bile gidebiliriz. Denize girmek istemez misin Yeliz?
Hayır, istemem.
Hem burada kalmak istiyorsun hem yüzünden düşen bin parça kızım. Ne bu haller? Hayır afran tafran kime söyle de bilelim.
Üstüne varma kızın Şevki. Belli ki kötü bir gece geçirmiş. E kardeşinden ne de olsa haklı.
Bir şeyler ye hiç olmazsa. Hayır tabandakilerden ağzına lokma koymadın daha. Atılır sonra bak günah olur.
Canım istemiyor.
Sana bir haller oldu ya hadi bakalım hayırlısı. Ben birazdan alışverişe çıkacağım. Oradan kuaförü falan uğrarım. İşlerim var biraz.
Ben de seninle geleyim hala.
İyi ya madem istiyorsun gel. Dolanacağım ama bak ona göre. Sonra sıkıldım mıkıldım deyip bana ayak bağı olma.
Yok olmam, merak etme.
Ben bırakırım sizi gideceğiniz yere.
Aa sahi mi? İşin gücün yok mu senin?
Yok ki bırakalım diyoruz. İstemiyor musun?
Yok canım. İyi olur. Ne oluyor Yeliz?
Ablam arıyor. Efendim abla.
Tatlım, biz hastanedeyiz. Sen de eşyalarını direkt buraya gel.
Tamam abla, hastaneye geleceğim ama eşyalara gerek yok.
Ne demek o? Eşyalarını toplamadın mı daha?
Abla ben burada kalmaya karar verdim.
Yeliz saçmalama, ne oldu? Hani dönüyordun?
Dedim ya vazgeçtim abla. Böylesi daha iyi olacak.
Yeliz sinirimi oynatma benim artık. Ben oraya geliyorum. Böyle telefonda olmayacak. Yüz yüze konuşalım da anlayalım bakalım senin derdin neymiş.
Abla gerek yok, ben... Kapattı.
Hastane mi duydum ben?
Evet, Bilge ameliyat olacak ya.
Parayı nereden buldu bu kız?
Ne oluyor? Neden sinirlendin?
Ya bıktım ben bu kızın kaprislerinden ya. Şimdi eve dönmeyeceğim, burada kalacağım diyor.
Hayda! Çocuk oyuncağı mı bu ya? Sanki başka derdimiz yokmuş gibi.
Ben gidip getireceğim onu. Bu saçmalığa daha fazla tahammülüm kalmadı.
Git tabii git. Fazla bile yüz verdik hanımefendiye. Buraya gelsin de ben biliyorum ona ne yapacağımı.
Ne oldu kızım? Elinde telefon kala kaldın öyle.
Ablam buraya geliyor beni geri götürmek için.
Ne zaman? Şimdi mi?
Öyle söyledi. Gerek yok dedim ama dinlemeden telefonu yüzüme kapattı.
Bir bu eksikti gecenin bu vakti. 2 dakika huzurla oturamayacak mıyım ben evimde? Ay yok vallahi çekemem şimdi senin o sırık ablanı. Ben komşuya geçerim.
Neden? Kavga falan mı ettiniz yoksa benim yüzümden mi?
Yok canım. Yok da kalbimi kırdı biraz. Ben ona tatlı dille, güler yüzle yaklaştıkça o beni tersliyor. Sen üzülme diye söylemedim ama hastaneye gitmemi bile yasakladı. Güya Bilge beni görmek istemiyormuş. Yalan tabii. Neyse neyse dedim ya çekemeyeceğim şimdi. Ben Kadriye Hanımlara geçerim birazdan. Siz de ne konuşacaksanız konuşursunuz rahat rahat.
Sırası mı şimdi Kadriye Hanım'ın Şevkiye?
Tam sırası vallahi. Durun ben Kadriye Hanımlara geçeyim. Öyle açın kapıyı.
İyi akşamlar komşum, hoş geldin.
İyi akşamlar. Ne zamandır sana bir fal baktırayım diyordum Kadriye. Müsait misin?
Geç geç, iyi ettin de geldin valla. Ben de sıkılıp oturuyordum. Buyur.
Sana söylediklerimi sakın unutma Yeliz. Eğer ağzından bir şey kaçıracak olursan kendini hakimin karşısında bulursun ona göre.
Neden bana bunu yapıyorsun enişte? Bırak gideyim ne olur. Onlar benim ailem. Beni seviyorlar.
Ben neyinim Yeliz? Hiç düşünmüyor musun beni? Ben de seni seviyorum.
Enişte, enişte yalvarırım izin ver gideyim. Söz veriyorum sık sık ziyaretine gelirim. Yine sinemaya falan gideriz.
Ben son sözümü söyledim. Karar senin. Boşuna ağlanıp durma.
Hadi eşyalarını topla gidiyoruz.
Abla ben telefonda açıklamıştım.
Seninle tartışacak zamanım yok Yeliz. Beni düşünmüyorsan Bilge'yi düşün. Hadi acele et. Hadi.
Hadi niye dikiliyorsun? Toplansana.
Abla.
Sakın abla falan deme. Ablası falan kalmadı bu işin. Yeterince uzadı. Hadi çantan nerede? Tamam torba falan da olur. Hadi Yeliz.
Abla gelmek istemiyorum dedim, zorlama artık.
Yeliz! Tatlım, ne değişti dünden bugüne? Ne oldu? Söyle düzeltebiliriz.
Bir şeyin değiştiği yok. Sadece vazgeçtim abla. Niye inanmıyorsun?
Bu kadar basit yani. Vazgeçtim abla dedin, her şey halloldu yani. Sen istesen de istemesen de bu evden gidiyoruz hemen. Duydun mu beni? Hadi!
Elif, ayıp oluyor ama.
Sen bu işe karışma enişte. Bu aile içinde bir mesele.
Sen her ne kadar kabul etmesen de ben de bu aileden sayılırım Elif. Yeliz bize emanet. Burada kalmak istiyorsa istediği kadar kalır. Gelmek istediği gün ben tutar kendi elimle getiririm. Biz kimseyi zorla tutmuyoruz ya burada canım.
Sen şimdi git abla. Ben sabah gelirim hastaneye.
Ya şimdi benimle bu evden çıkar gelirsin ya da hiç zahmet edip de hastaneye falan gelmeye çalışma Yeliz. Madem sen ailene böyle kolay sırt çevirebiliyorsun, o zaman ailen de sana sırt çevirebilir.
Ne diyorsun sen abla?
Şimdi bana cevap ver. Geliyor musun, gelmiyor musun? Cevap bekliyorum.
Gelmiyorum.
Peki Yeliz, her şey senin istediğin gibi olsun. Bir daha sakın gelme, tamam mı?
Abla. Ablacığım beni burada bırakma ne olur. Beni de götür. Enişte ne yapıyorsun?
Rahat dur.
Enişte dur, ne yapma?
Ay. Hay aksi şeytan. Aksilik oldu mu üst üste oluyor. Aa, <laughs> destur bismillah. Solumdan mı kalktım ne? Aa.
Ah. Aa, Cengiz. Senin ne işin var evde?
Arabanın ruhsatını unutmuşum da.
O kadar aradım, niye açmadın telefonunu?
Ya sessizde falan kaldı herhalde, duymadım.
Hani beni alacaktın? Ellerim kollarım koptu, şu halime bak.
Ya benim canım burnumdan gelmiş. Sabahtan beri araba işiyle uğraşıyorum. Seni nasıl alsaydım?
Demek ruhsatını unuttun ha?
Evet. Yalan mı söyleyeceğim?
Yok da arabada olması gereken ruhsat evde ne arıyor onu anlamadım.
Ya sen de anlamadığın işlere burnunu sokma Şevki'ye.
Yeliz nerede?
Uyuyor da. Sen de sessiz ol da uyandırma kızı.
Ne uykusuymuş bu saate kadar?
Ya benim bir sürü işim var Şevki'ye. Seninle lak lak edecek vaktim yok. Kız uyanınca sorarsın ne uykusuymuş diye. Hadi kaçtım ben.
Yeliz! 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 Hadi kalk artık. İş. Maşallah bıraksam akşama kadar uyuyacaksın. İşi bulduk biz bununla. Yeliz hadi ama. Yeliz. Yeliz akşam oldu kızım, ne uykusu bu? Aa, hani ameliyata gidiyordun sen? Allah Allah. Çıktı mı ki bu bir şey demeden? Yeliz. Kızım bir ses ver, neredesin? Duymuyor musun beni? Yeliz kızacağım ama artık ha. Yeliz! Yeliz!